Hoş geldiniz yeni bir videoya. Böyle kısa bir video olsun dedik. Boşa gitmesin dedik. Canberk kask almış bizim. Pista GP RR mı aldın Canberk? Pista GP RR abi. Şimdi burada böyle kutu açılımı videosu gibi bir şeyler yapalım dedik. Ben de motorla gel dedim zaten. Burada bir Mechhouse'da işte yemek memek bir şeyler Başar Bey'le <laughs> o işleri yapıyorduk. Ki kask gelene kadar şimdi bir açalım bakalım, size de göstermiş olalım. Dünya gözüyle bir, gerçi Pista GP RR gördük biz değil mi? Fırat abinin GP RR'ı vardı. <laughs> Bu bizim gruptaki üçüncü olacak herhalde. Cenk abi de aldı. Bakalım şimdi nasıl bir şeymiş Pista GP RR. Kutu bu şekilde geliyor. Ars'tan mı aldın Canberk? ARS Moto, ARS mi? ARS Motor mu?
ARS Motor.
ARS Motor. Hasan sağ olsun. Hasan abi bize abimin Air GT2'yi de Hasan'dan almıştık biz. Sağ olsun yardımcı oluyor bize. Canberk zaten ön ayak olmuştu o işe de. Bakalım şimdi açalım. Şöyle model numarasına bakabilirsiniz. Bu FIM çok önemli abi. FIM Racing Homologated olayı yeni çıktı. Bu FIM onayı olanlar yani ne DOT ne başka bir şey, ne o ne bu, FIM abi. Yani bundan sonra dikkat edilecek tek onay FIM onayı. FIM onayı olan kask gerçekten güzel oluyor abi. LS2'nin dahi FIM onaylı kaskı var. Aşağıya link olarak bunun sitesini de koyarım size. Oradan da inceleyebilirsiniz. Bütün FIM onaylı kasklara da oradan bakabilirsiniz. Bu iş kask güvenlik işinin geleceği olacak abi. DOT'tu, şuydu buydu. Eski onaylar hep böyle işte sabit kazalar, ne bileyim hani böyle artık günümüzde çok güncelliğini yitirmiş olan testler. O yüzden şu onaya dikkat edin abi. Bu onay göreceksiniz şundan bir 2-3 sene sonra her kaskta olacak. Olması da lazım. Şimdi açalım, çok uzatmayalım <laughs> mevzuyu. Şimdi şunu ben size böyle çekeyim. Siz bunu durdurup okuyabilirsiniz. Şöyle. O çift vizör gelmiş Canberk. Normal vizör. Şunu poşetine koyalım da açılmadan. Pinlock gelmiş tabii ki. Bu Pinlock da Pinlock markaymış abi ve hani bunu Pinlock marka olarak alabiliyor musunuz? Hani cif cam sil gibi olmuş bu Pinlock işi. Böyle kaskların içinde veriyorlar bunu da. Bu güzel bir şey. Bunu takın abi. Özellikle böyle nemli yerlerde falan çok işinize yarıyor. Hadi çıkaralım dur. Ersin abiden yardım alıyoruz bu konuda da.
Şunu da şöyle kenara alalım. Burada mı pil yok? Bu ne?
O şey, bu yarışlarda sinek falan önüne geldiği zaman yırtıp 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 atıyorsun ya durmamak için.
Söyle sen ya. Hah. Ha. Tamam, anladım.
Onun ismi neydi bilmiyorum ama.
Onu ben de bak ilk defa gördüm bak. Hani yarış meselesi.
Yani. Şey yapar. Hı hı.
Şunu içerideyken açalım.
Durup silemeyeceğine göre.
Canberk ilk ben açıyorum ama. <laughs>
Evet.
Oh. Mat karbon ya. Ersin Bey alıyor mu? Pista GP RR. Umarım düşürmem. <laughs> Şu şekilde.
3500 kasta 365. üretim.
Öyle mi? Bunlar böyle mi?
Hayda.
Tabii Türkiye,
Tabii tabii. <laughs>
dünyada 3500 tane üretilmiş.
Evet, kaskı scooter teklif veriyorum. Takas.
Evet, <laughs> oradaki <laughs> Başar Bey'den scooter takası geldi.
Scooter'ı takas teklif ediyorum kaskını.
Şimdi bunları detaylı göstereyim ben size. Senin kaskında kilit var mı? Benim kaskımda kilit var. Vizör kilidi.
X-Speed'de mi? Var.
Aha, yo benim şeyde var. Benim HJC'de kapatıyorsun ya. Bir de kilidim var benim.
Evet. Bir de kilidi varmış. Aynen.
<laughs> Bunda yok mesela. Kilit yok bunda.
Dün Cenk söyledi onda.
<laughs> Bana da Cenk söyledi.
<laughs> Ya.
Biraz detaylı bakalım şimdi.
Oğlum Fırat abinin kaskının aynısı. İlk defa.
Aynen aynısı.
Değil mi? Aynen. Renk menk.
Aa, hepsi aynı.
Fırat abinin, ben şunlar farklı renk gibi diye düşündüm.
Fırat abinin hatta yok yok aynı.
Değil mi? Sarı değil miydi Fırat abininki?
Yok yok.
Onun bir de tıpaları var orada.
Hatta Fırat abininki de Türkiye, dünyadaki Türkiye diyorum. 380. mi ne?
Tıpaları vardı onun orada siyah.
<laughs> Arkasından gelen.
Çekip takıyor musun? Fırat abi söylüyor. Tepedeki.
Ha evet, bunların şeyleri orada kutuyu açınca göstereceğim onları da.
İşte burada şu.
Hani bunlar nasıl kapanıyor diye. Vizörde neydi abi bu rengi? İridium değil. İridium mavi.
Iridium değil bu.
Mor bu.
Bu pembe falan diye geçiyor.
Çekimimize Orkun Bey de katıldı.
Hayır, peki şey var mı? Tavuk.
Merhaba.
Hürmetler efendim.
<laughs> Orkun Bey'in Ponçi'yi de geldi.
Köpüşüyle katılıyor.
8 Hanım. İşte. 8 Hanım. Neyse, yabancı yerde şu an. Orkun Bey de bir yemeğini yesin. Biz kaskımıza devam edelim bakmaya.
Bir dakika.
Şimdi bir Canberk kafasına bir geçirdi, bir bakayım olacak mı diye.
Canberk sana attığım sigortayı yapboz yapacağız ya, atacak.
Dışarıda zaten çok fazla gösterecek detay yok abi.
Sonra
Mat karbon.
tamam.
Şurada şunlar egzoz portuna öyle bir şey koymuş.
Sağ olsun anneciğim. Evet ya, uğraştırdılar bayağı bir.
Şöyle bir malzeme yapmışlar arkasına.
Şimdi şey. Tabii tabii.
Bu malzeme işte kirli havayı şey yapması adına, dağıtması adına.
Öyle anca. Haberleşiriz öpüyorum.
Kuzum, elim çok az, haberin olsun.
Şu içine bakalım birazdan.
Ne yapayım ya, uğraştım, koşturmaca, bir sürü bir şey aldım sattım falan, öyle uğraştım.
Şöyle şey de koyalım da öyle bakalım.
Sen ne yapıyorsun?
İçi de şu şekilde.
Ben de bayağı güzelmiş.
APS'ler falan orada. Kafa süngeri orada.
ESS zaman.
360 adaptif fit diyor. Şu mesela bak çene pedinin yanında bak bir de şunu koymuşlar ki rüzgar almasın kask içine diye. Bunlar bayağı güzel olmuş yani. Hani hem yastık hem şu yastıksız kenarlar. Bu kenarlar hani kafanın kenarında böyle bir bölge yaratır ve biraz daha güzel yağmur ne? Rüzgar koruması sağlar.
Oo.
AGV kask açılınca tabii ki Fırat abi düştü. <laughs> Abi hoş geldin.
Ha dur bakalım.
Senin kaskı aldık.
Sana soramam ki.
<laughs>
Satıldı mı demişsin sen.
Kaska bak be.
Neyi sattın, ne yapacaksın?
Değil mi? Sanki senin kaskın.
Babam ikisini de atıyorum demiş.
<laughs>
Ya benim kask artık böyle değil.
Ne bu?
Hayırlı olsun doğru.
Seninki de Sena var.
4 sattım, yerine sim kaldım.
Benimkinde böyle taş izleri, delik deşik falan.
Bebe çok uğraştırdı beni.
Yara bere içinde.
Ne?
Bebe
Güzel güzel. Cam alacaksın mı daha?
18 yaşından küçükler ve 70 yaşına kadar her skalada insan izliyor. Dolayısıyla yemek yerken konuşulmaz zaten, ben susuyorum. Saygılar efendim.
Tamam. <laughs>
Burada sosisimiz, burada tavuklar, burada patatesler. Haberiniz olsun. Sağ olun.
Afiyet olsun. <laughs> Afiyet olsun. Ufaklık. Ne haber?
Hot dog diye dog getirdiniz. Sıcaklaştırın bunu.
Oy, toy poodle bu da. Bu arkadaş da. Tatlış bir çocuk. Konumuza geri dönersek abi, kutu içeriği şu şekilde. Bir adet kask geliyor. Bir adet bu vizör geliyor değil mi kendinden Canberk?
Geliyor.
Bu kendi vizörü böyle geliyor.
Aha geliyor.
Bir de işte normal vizör geliyor. Şu bahsettiğimiz bu yarışlarda kullanılan soyulabilir kaplama gibi bir şey.
Aynen. Cam pedi.
Cam pedi. Bu böyle bir kulaklık herhalde.
Kulak tıkacı.
Kulak tıkacı. Değişik, bunu koymaları da değişik olmuş aynen.
Ne alaka?
Farklı bir şey. Bunlar işte garanti belgesi nedir ne değildir, işte nasıl ne şartlarda kullanabilirsiniz şöyle böyle. Dainese'ymiş bak AGV'nin şeyi. Bu da su içme ağzı abi. Bu ağzı böyle. Heh, buna mı takıyorsun? O onun mu?
Bunun ucuna takıyorsun. Bunu ısırdığın zaman suyu içebiliyorsun.
Su geliyor. Anladım.
Isırmazsan su akmıyor.
Anladım. Burada da böyle AGV şey var.
Tekrar şey
Etiket var.
zaten
Bu malzeme güzelmiş, böyle yumuşak bir plastikten yapmışlar.
aynen
Bu da şuraya takılıyor değil mi Fırat abi? Şuraya.
Tabii bunun ucuna takıyorsun. Sonra buraya getirdin mi zaten ağzına geliyor.
Aha. Ha, çene pedinin altına koyuyorsun.
Şöyle yaptın mı ağzına geliyor zaten.
Aynen.
Şu mavi şeyi de buraya takıyorsun.
Anladım. Oraya takıyorsun, ısırıyorsun, içiyorsun.
Maviyi ısırdığın zaman içiyorsun suyunu.
Anladım. Mantıklı. O da güzel bir şey. Şu silikon oil, yani silikon yağı diye geçiyor. Şuralara sürüyorsunuz bunlar, hani eskidikçe, kullandıkça bu kaskı buralardan hava almaması için bu silikonların bakım yağı bu şekilde yollanıyor. Bu herhalde abi vizör şeyi mi bu?
Vizör cıvatası mı bu?
Onu ben de bilemedim biliyor musun?
Bilmiyorum, ben de <laughs> bilmiyorum bunu. İlla ki bir yerinde bir şeydir.
Parça değil mi?
Bilmiyorum. Vizör cıvataları gerçi metal şey değil. Vizör cıvataları farklı.
Metal evet.
Belki bir yerin, kaskın bir yerindedir. Ha şunlar var. Bunlar da abi şöyle şey değil mi?
Üst havalandırma girişini bunlarla kapatıyoruz.
Aynen şöyle önüne oturtuyorsun önce.
Şey diyor, Kağan arkası versene yeni yaptıysa
Şu şekilde.
Uzakla.
yer misin?
Kızaklı mı?
Oha.
Şöyle oturtuyorsun.
İttirdim mi giriyor.
Fırat abi çekerken takamıyorum ya.
Bunlar zaten ısıtmalarını
Tutayım sana.
Heh.
ısıtma korkuyorlar.
Şöyle ittiriyorsun.
Böyle
Arkasını sokuyorsun sonra.
Vallahi ben de biraz uğraştırıyor zaten.
Aynen. Öyle taktığın zaman da
Takıp çıkarması. Bunu senede bir defa takıyorum. Kış başladığı zaman yaza doğru çıkartıyorum o kadar.
<laughs> aynen. Bu da böyle bir şey. Orada oynayan bir şey yapmamışlar.
Yani şey balık olayı
Bu da ha bu da önü mü?
Ha, şurada.
da diyor.
Aynen.
Abi bunların hepsini böyle 3 parça halinde
Bu da önü.
Falan diyor.
takıp çıkarıyoruz.
Sakat diyor biliyorum.
Neyse ya biraz zor bu iş işte böyle.
Ya olsun ya, sıkıntı yok ya.
Ha, olay bu.
Mevzu böyle de çıkıyor. Bu şekilde.
Çeneyi açıklayalım. Çenede.
Hı.
Evet.
Biraz sinirleri keçeleşti.
Bütün kaslar gibi şurada bir tane
Ha var mı orada?
Bayağıdır ilgilenmiyorum.
kilit var.
Aha.
Şurada.
Çene pedinin içinde.
Bak. Gözüküyor mu? Aa, kaskı düşürmeyeyim.
Gözükmez herhalde ya. Aynen. <laughs>
<laughs> Bak.
Gözüküyor.
Sütlü.
Bak. Açıldı, kapandı.
Hah aynen.
GT gitsene biraz seni.
Açıldı, kapandı.
Bu da abi şey kaskın içindeki süngerlerin antibakteriyel sünger şeklinde onun bir açıklama
Antibakteri.
Rezil
şeysi. İşte burada kullanma kılavuzu var.
Pastayı Geçmiş boyunca
Diğer kılavuzlar var. Şöyle koyalım bunu da kaybolmasın. Bir de abi bizim kaskın içinde eksik çıkmış ama şey gelecek.
Kaan abi 880 lira 100 bin liraya sattı.
Bu 360 fit diye bir olayı var bu kaskın.
İçinden yapıyor.
Şuradan bulayım.
Hah aynen Fırat abi sen göster bize.
Hemen de buldum mu sanki?
Bilmiyorum.
Ama İtalyanca mı buldun? Hah.
Ah şurada.
Neyse dil bize önemli değil.
Neresi geniş gelirse şu parçaları oraya.
Hah, geniş gelirse bu süngerleri ekliyorsun abi. Şöyle gösterdiği gibi önüne, arkasına, yanına. Hani Canberk'e mesela bir tık değil mi? Böyle bir tık geniş geldi. O süngerleri destekleyecek.
Geldi.
O kafa yanların herhalde biraz geniş geldi değil mi?
Seneye de
Evet.
Yanak pedin normal.
lira olsun.
Yanların geniş geldi. Yanları o pedi ekleyince de kask böyle %100 olacak.
Seneye de kullanır. Ha? Geniş ya seneye de kullanır.
Bu şeklinde bana bile <laughs> uyuyor yani. Hani dedim AGV'nin 2X large yok.
Valla sana bile oldu.
Benim kafa 62 santim.
Aynı beden mi?
2X large olmaz dedim.
Baktın mı benden büyük.
Ama X large'da oluyor mesela şu an.
Kemal abi işte
Hiçbir ek şeyi takmadığın sürece sadece biraz yanak pedi beni zorluyor.
Ha işte
Yani şöyle açıklayayım. Benim kafa 2X large. Canberk'in neydi senin X-Spirit?
X-Large.
X-Spirit de X large değil mi? Mesela X-Spirit giriyor bana ama hani kulağıma basıyor mesela. Yani yine takılır ama yok 2X large'ı daha iyi mesela.
Ya vermedin mi baba?
2X large yok zaten bu kaskın.
GK gönderdi geri.
X large da benim kafaya oluyor yani.
Ne yaptı gene?
Benim kafa biraz böyle yuvarlak.
Dursun. Dursun. Birisi al al derse devam eder o.
Bu saçla bile AGV oldu. Sadece dediğim gibi yanak
O 3 kere
Ha, ben o işleri beceremem.
pedi o da.
Becersem zaten kanal açardım.
Fırat abi, şimdi bu kask Fırat abi de olduğu için
<laughs>
Norveç'ten geliyor.
araştırmış o. Birkaç bir şey söyledi. Benim bilmediğim bir şeyler söyledi.
Evet arkadaşlar, şu gördüğünüz kask dediğine göre 160 km hıza çıktığımız zaman kaskın ağırlığı sıfır oluyor.
<laughs> Heh, söyle abi.
O şey yapıyor değil mi?
Yukarı kaldırıyor.
O yukarı kaldırıyor, kirli havayı düzenliyor. Kaskın şeyini, ağırlığını alıyor aerodinamik olarak. Bu da böyle bir bilgi.
Bu bilgiyi de ekleyelim.
<laughs> Kullanıcısından direkt. Güzel yani. Bunu da sökebiliyorsun da bunun daha büyüğünü mü takabiliyorsun acaba? Fırat abi hiç baktın mı sen?
Ne?
Bunun daha büyüğü falan var mı? Daha
Daha büyük değil, başka
Daha
kısası, daha
renkleri var.
büyüğü yok.
uzunu.
Ha, başka renkleri
Başka renkleri var.
Ha, renkler
var.
3 tane daha farklı değişebiliyor,
var.
Daha doğrusu siyahı var.
çıkabiliyor. Siyah var, grisi var. İşte bu da beyazı işte böyle.
Değil mi?
Anladım. Bu şekildeydi.
Çok güzel.
AGV bir kask da böyleydi. Tabii ki söyledik, bilmiyorum söyledik. <laughs> Fırat abi. <laughs> Böyle.
Onları karıştırdım.
Hadi hayırlı olsun. Canberk sana da hayırlı olsun.
Çok teşekkürler.
Kazasız belasız, cezasız bin inşallah.
Hep beraber.
İnşallah taş gelmez fazla.
Sağlıkla. Umarım inşallah kullanmak zorunda kalmazsın kaskı.
İnşallah taştan fazla taş gelmez de benimki gibi delik deşik olmaz.
Aynen. Fırat abinin en büyük. Fırat abi sen de artık yani R1'i bırak. Başka bir şey al. Taş atamasın kimse sana.
Aa, öne geçelim değil mi?
<laughs> Ha, en önde sen git.
Arkada kalmayalım, taş yemeyelim. Doğru.
<laughs> Neyse. Bu şekildeydi. Biz böyle kaynatmaya devam ediyoruz yeme içme. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederim. Böyle kısa bir bilgilendirme videosu olsun dedim. Orkun Bey.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Başar Bey oradan. Ha, tabii tabii Ersin abi sen de gir.
Hoşçakalın.
Tabii tabii. <laughs> Fırat abi, Canberk. Böyle bizim tayfa böyle. Motosiklet tayfası bizim burada böyle. Eksiklerimiz var. Fazlamız yok. <laughs> Neyse. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.